Evet, dille zikir var, kalple zikir var. Kalbin zikretmesi. Kalp alemi emirle irtibat kurduğu zaman zikreder. Yani rabıta yapıldığı zaman kalp zikreder. Evet. İnsan vücudunda on tane efendim letaif, latife elle tutulup gözle görünmeyen mesela. Alemi emirinde insanın beş letaifi alemi emirin letaifi sadrında kalp, ruh, sır, hafi, ahfa bunlar Allah'ı zikreder. Beş letaifte alemi halkında insanın efendim alemi halkında nefsi natika, hava, toprak, ateşi bunlar hep Allah'ı zikreder. Allah'ın öyle kulları vardır ki vücudunun her yerini Allah değdirirler. Dilinden dediği gibi ve kalbinden, ruhundan, sır, hafi, ahfa, nefsi natika, vücudunun her yerini Allah değdiren Allah'ın sevgili kulları var. Biz de yapabiliriz bunları yani. Yapanlar bizim gibi insanlar yapabiliriz. Bir insan vücudunun on letaifini Allah Allah değdiriyor. O Allah Allah deyince nereye gider o insan? Nereye getirir onu? Kime getirir onu? Allah'a getirir değil mi? Allah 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 diyor. Allah'a getirir. Evet. Allah'a getirir ya. İnsanoğlu diliyle, kalbiyle elli altmış sene hayat ortalama efendim Allah Allah demeyi öğrenir. Allah demek, Allah demenin bir şeyi var, neyi var? E, talim terbiyesi var mesela bir hoca efendi talebeyi okutur, ta, tahsil huruf yaptırır. Allah demeyi öğretir. Nasıl der? Allahu Ekber. Bunun üzerinde iki üç gün durur. Olmadı bir daha de Allahu Ekber. Allah, Allah, Allah. İnsan diliyle, kalbiyle yirmi otuz sene yaşar yaşar düzgün Allah demeyi öğrenir de bu alemden giderken Allah diye gider. Melekler de ona ne yapar? Melekler ona selamlarlar onu. Hadi güle güle cennete. Hadi güle güle ölürken derler ona melekler. Biz melekleri görmüyoruz ama Allah. Ölüm anında hadi bakalım Allah Allah diye güle güle cennete der. El sallar.